Üstelik yiyecekler hala gayet yenecek durumdayken.
Seni çok iyi anlıyorum Matt.
Yenecek durumdayken.
Şu bakışı çok iyi anlıyorum Matt.
Bu beni çok rahatsız etti.
Beni de.
Matt'le kız arkadaşı Rose'u ilk kez ağırlıyorum. Matt yaşam tarzımı görmek istediğini söylemişti. Ben de onlara çöpten toplanmış yiyecekleri göstermek için iyi bir fırsat olacak diye
Yani dünyada sanki merak edilecek başka bir şey yokmuş gibi Matt. Gerçekten bunu merak etmişsin ya.
düşündüm. Size bir sürpriz hazırladım çocuklar. Buyurun.
Ee, bu ne?
Bilmiyorum.
Bu, bu- ne olduğunu biz de bilmiyoruz. Alt taraf pilav. Bir üstünde et var. Bir üzerinde kanat var. Bir üzerinde brokoli var. En üstüne de salata koymuştu. Dostlar sesimi açacağım bir saniye. Garip sesler çıkartabilirim. Bunun farkındayım ama idare edin. Mikrofonu kapatmak istemiyorum. Biz bir aileyiz ve birbirimize karşı doğal olmalıyız. Sesimi açıyorum şu anda. İki kere boğazıma vurmam lazım. Tamam. Bu arada bu yaptığım şeyi her video yapmadan önce yapıyorum. Ee, boğazımı böyle şey yapıyorum. İçerisine hava dol <clears throat> dolduruyorum. Ve daha rahat konuşmamı sağlıyor, öyle söyleyeyim. Kadının şortundan iki tane olsaydı yayının yüzde doksan sekizi geçer. Evet.
Pek güzele benzemiyor.
Geçerdi.
Benzemiyor.
Nedir bu?
Hindi ve tavukla pişirilmiş bazı sebzeler, patates püresi ve bu da
Mashed potatoes.
tavuklu kızarmış pirinç.
Yani hepsi aynı tencerede mi? Hindi ve bu...
Evet, e, bu bir karışım.
Aa, tamam. Aa. Hadi al Matt.
Tamam. Biraz hindi alayım. Hadi başla
Matt, onu yersen sana bin dolar vereceğim.
Rose.
Ah, ben de biraz hindi alayım bari.
<clears throat>
Başka almak istediğimi sanmıyorum.
Kadın vizyonlu bu arada. Ha, tavuk değilmiş. Ben onu tavuk zannediyordum. Hindiymiş meğerse. Helal lan sana. Bir de kırmızı et bulsaydı var ya, bu gecenin tadından geçilmezdi.
Çok az alayım. Bu yeterli olur.
Şey, ben aç değilim de bir dışarı çıkayım diye bir elma satmış Doruk. Çok teşekkürler kanka desteğin için. Çok sağ ol.
Dışarı çık kanka. Takıl. Sen yemek yiyeceksin belli zaten.
Tadı nasılmış?
Tadı hindiye hiç benzemiyor.
Tadı mükemmel. E çünkü Hint benzememesi çok normal, çöpten çıkardı pislik.
Tenekeden falan çıkarılmış bir şeye benziyor bu.
Hı hı.
Evet, çünkü hindi kıyması.
Iy, hindi kıyması mı olur be?
Daha yiyecek misin? Ötekilerden de deneyecek misin?
Biraz daha ister misiniz?
Ötekinden alayım, çok verme.
Şuradan biraz keseyim.
Şunu denemek istiyorum.
Abi iğrenç görünüyor. İğrenç ya. Bu, bu ne ya? Bu, bu, bu ne ya? Yok lan, kadının yerini söylüyorum. Ha anladım. Tamam tamam. Evet anladım.
Bakalım bunun tadı nasıl?
İğrenç ya. Yeme onu, yeme ya.
Ortasında ne var? Kuş
Onu yeme ya. Onu yeme. Ne olur yeme.
Kuş konmaz.
konmaz mı?
<laughs> Onu yeme. Matt sen de harbiden pis bir insanmışsın bu arada, onu söyleyeyim de. Yeme lan, yeme yeme yeme.
Evet, tavuklu pilav.
Tavuklu pilav, sporcu yemeği. Bu kadın var ya, çöpten buldukları dumbbell'larla vücut yapar. O vücutla da şampiyon olur bu arada bu azimle. <laughs>
Sana kaşık getireyim.
Tadı nasıl?
Bilmiyorum, taze gibi gelmedi bana.
Hmm.
Tabii canım.